Efendimiz Aleyhisselam'ın gözünün nuru, iki sağlam dostundan bir tanesi. Halifemiz Ömer, Allah ondan razı olsun. Sahabeden bir tanesi gidiyor Hazreti Ömer'in evine. Hanımını şikayet edecek. Kapıya bir geliyor, tam kapıya vuracak. Hanımı içeriden Halife Ömer'e, Emir el Müminine bağırıp çağırıyor. Kadınları bilirsiniz, bazen böyle öfkelenirler. Tepelere atar, hiçbir şey yokken kızacak, kavga çıkartacak bir şey çıkartır. Ama bağırdığı kişi normal bir insan değil, halife. Halifemizden çıt yok. Tek kelime yok. Adam da gelmiş karısını şikayet etmeye. Bu kadın devamlı benimle kavga çıkartıyor, bana bağırıyor. Halifemiz biraz nasihat ederse hanımıma biraz yumuşar belki diye. Ama duyunca Hazreti Ömer'in hanımı Ümmü Gülsüm Hazreti Ömer'e giydiriyor boyna. Hazreti Ömer'den çıt yok. Adam utanıyor. Ya diyor ben kime neden anlatacağım? Bırak hiç anlatmayayım diyor. Tam dönerken Emir el Müminin kapıdan dışarıya çıkıyor. Kardeşim diyor ne oldu, bir sıkıntım var, niye geldin? Adam anlatıyor, içini açıyor. Ya hanım devamlı üstüme geliyor. Devamlı stres çıkartıyor başıma. Kavga çıkartıyor. Ben de geldim sana şikayet etmeye. Ya Emir el Müminin. Fakat içeriden sesleri duydum. İster istemez kulak misafir oldum. Hanımın sana bağırıp çağırdı ve sen ona tek kelime bile cevap vermedin. Allah aşkına şunun hikmetini bana söyle diyor. Halifemiz diyor ki hanımın bende çok hakkı vardır. Yoksa ben de biliyorum konuşmasını. Ama onun bende çok hakkı var ve bu hakları ödeyemem. Nedir o haklar ey halife? Hanımım beni cehennemden kurtarır, korur. Nefsim kabardığı zaman, şehvetim arttığı zaman nefsimi teskin eder ve cehennemle arama perde oluşturur. Şu, şu inceliğe, şu edebe bakar mısınız ya? Hanımım karnım acık, acı, acıktığı zaman bana yemek yapar. Hanımım çocuklarımın ilk, ilk öğretmenidir. İslamiyet'te kadının ana vazifesine evde çocukların öğretmenidir. Çocukları bakıcıya falan vermek yoktur bizde kardeşler. Çocukları hanıma teslim etmek vardır. Hatun, bunların hocası sensin. İlk edebi, ilk İslami terbiyeyi bunlara sen ver demek vardır. Halifemiz diyor ki, acıktığım zaman karnımı doyurur, çocuklarıma bakar, evime göz kulak olur, elbiselerimi temizler. O evimin sultanıdır. Bu hakları olduğu için ben de utanırım ona laf söylemeye. Sahabe diyor ki sen de ben bu ahlakı gördükten sonra aynısını ben de hanımıma yapacağım. Tek kelime etmeyeceğim. Öfkelendiği zaman bağırsın çağırsın bana, önemli değil. Kum torbası gibi dövsün beni, problem yok. Kardeşler, karizmayı çizdirin, problem yok. Bu kadınlar da insandır. Hayatlarının büyük çoğunluğunu evde geçiriyorlar. Biz de büyük çoğunluğu dışarıda stres, koşturma, gürültü içinde geçiriyoruz. Kabul ediyorum. İşlerimiz çok sıkıntılı, dünya düzen çok bozuldu. Kıyamete yakınız. Dolayısıyla eve geldiğimiz zaman barut gibiyiz. Stres yüklüyüz. Bir de hanım üstüne biraz fırça atınca falan biz de konuşma ihtiyacı hissediyoruz. Sus, konuşma. Sakin konuş, sakin davran. Yumuşak ol. Çünkü sende çok hakkı var. Bu hanımın koca üstündeki hakları.